Mardin Mazıdağı'nda son birkaç yıldır Türkiye'nin önemli üniversiteleriyle ve bu sene de İngiltere'deki dünyanın en iyi üniversiteleri arasında sayılan Imperial College ve University College London'la beraber bir staj programı düzenliyoruz. Burada hem fabrikamızı tanıtmak, uluslararası bir rol model olabilecek bir fabrikanın dünyanın her lokasyonunda olabileceğini göstermek ve onlara buradaki iş imkanlarıyla beraber onlar elimizden geldiğince burada çalışmasalar bile kariyerlerine fayda sağlayabilecek şekilde onlara hem eğitim hem de teknik anlamda destek verebilmek. Bu yaptığımız çalışmanın da açıkçası sonuçlarını almaya başladık diyebiliriz. Çünkü son yıllarda bizde staj yapan bazı öğrenci arkadaşlarımız bizimle beraber üniversite mezuniyeti sonrası çalışmaya başladılar.
Her yıl fabrikamıza yaklaşık 100 üniversite öğrencisi geliyor. Gayet zengin bir program hazırladık kendilerine. Bu programın içeriğinde kültür gezileri, genel müdürümüzle Tea Talk etkinlikleri, fabrika gezileri, teknik gezilerimiz ve bulundukları, staj yaptıkları tesislerin içerisinde ayrıntılı staj yapma imkanı buluyor arkadaşlarımız.
So they've been really lovely ever since we got here. So I met Murat the day I got here. He was super lovely. He showed us his LinkedIn. We added each other on LinkedIn so that we could keep in touch after. And they've just been really helpful. If you've got any questions about the process or any specific equipment, we can go to them for help, and they're really helpful.
In the UK, it's actually quite hard to get hands-on plant experience. So when I saw that Eti Bakır was advertising this, I had to apply. Also, it's in a new country, it's in Turkey, I haven't been there before. So it's really cool to get to learn about new cultures. Also, it's quite rare that you get to see like numerous plants on one site. So I thought that was really cool to see how they all interlink.
Uluslararası bir şirket olup spesifik proseslere sahip olduğumuz için bu yaz döneminde çok yoğun bir taleple karşılaştık stajyer başvurularında. Bu da bizi çok mutlu etti. Dünyanın en prestijli üniversiteleri arasında yer alan University College London ve Imperial College London ile protokol imzalandı. Protokol imzalandıktan sonra 17 yabancı uyruklu stajyerimizi şirketimize kabul ettik. Sizlere biraz da sosyal alanlardan bahsetmek istiyorum. Sosyal tesis yaklaşık 8 kilometre fabrikaya.
Bu alan daha çok öğrencilerin bir arada olabilmesi, bir arada etkinlikler yapabilmesi için çok güzel bir alan. Bizler de burada yaşıyoruz aynı zamanda. Sosyal tesiste, misafirhanede konaklıyor öğrencilerimiz. Misafirhane içerisinde fitness salonu, yüzme havuzu, kullanabilecekleri tenis sahası, oldukça geniş yürüyüş alanları bulunmakta.
Teorik bilgilerimi sahada deneyimlemek bana problemleri farklı bir şekilde çözümleme fırsatı sundu.
Sosyal anlamda, eğitim anlamında stajyerlere çok fazla değer verildiğini hissediyorum ve kendimi burada önemli hissediyorum.
Yabancı ve yerli arkadaşlarla birlikte bulunmak ve onlarla sosyal aktiviteler yapabilmek gerçekten çok güzeldi.
I was born and raised in London, but this is my country. I love this country. However, I normally come here for a holiday to see family, but this time I was more nervous and apprehensive because it's my first work experience. However, the people here are also welcoming and it's a very warm culture and they help you improve day by day, and there's always people around you to answer all your questions.
With every day passing by, I've been learning new things every day. I realized that theoretical concepts is not always the same when it comes to the practical world, which means that we, as engineers, we need our ingenuity to compare and link theory with the practical life.
I think another important thing is a lot of the people here know other places and they can give you suggestions for your business opportunities. You know, Iconichem is connected to this facility and they have a lot of suggestions about how to go about applying there and doing that sort of thing as well. So there's been a lot of help in that regard.
Şirketimizde Sosyal Etkinlik ve İletişim Komitesi'nde aktif olarak görev yaptığım için stajyerlerin sosyal yaşantıları ile de yakından ilgilenme fırsatım oluyor. Stajyerlerin burada olduğu dönemde de yine aktif etkinlikler düzenlemeye çalışıyoruz. Bu etkinliklere beraber katılıp beraber vakit geçirmeye çalışıyoruz. Bu şekilde iletişimimizi kendileriyle daha kuvvetli bir hale getiriyoruz. Onlar da bu durumdan çok memnun kalıyorlar.
Teşekkürler Eti Bakır.